Bebek ejderha tanıtımı yapacağız. Bebek ejderham yok benim. Nasıl yapacağım acaba? Onu da söyleyeyim. Bu da yeni köyüm bu arada. Yeni geçtim. 3'ü. Şunu 2 yapabildim. Şu hala birinci seviye Malpeles. Bir tane de 6. seviyede bana var. Şimdi bebek ejderham yok elimde. Nasıl tanıtacağız şimdi? Malkoçoğlu'ndan istedim. Bu arkadaş da var. Bayağı iyi köyü var. Köyü bayağı iyi. Ama klan savaşlarında yapmıyor. Bakın şunun bebek ejderhası var. Bana atmıyor. Bana nedense uyuz olmuş, bana atmıyor. Bizim klanda başkasının da vardı bir bebek ejderhası, hatırlamıyorum ama işte o arkadaş bana bebek ejderha attı. Salak Malkoçoğlu da gitti dev attı. Orospu çocuğu, ben sana tövbe tövbe dev mi istedim? Tövbe Allah'ın belası. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, küfür ettiriyorlar. Bu arada 32. seviye oldum diyecektim. Nereden çıktı 32. seviye lan? Çizgi nereden çıktı? 30. seviyeyim. Şimdi şunu yükseltecektim de kaç saat bu? 6 saat. Oh my god, fazla, çok fazla. Şunu şöyle koyabilirsin. Şunları bir de şöyle yapıyorum. Tamam, sen eski halinde dur. Sen biraz ileriye. Oha. Bu arada yeni düzenim de bu. K6 köy düzeni. Benim savunma gücünden bakarsanız şuna bakmayın zaten, diğerlerine ama. Bakın şu, hele şuna bakın. 39 tane okçu, 9 yani 9 tane de 3. seviye, duvar kırıcı, goblin, 2 tane sağlık büyüsü, 4 tane balon, 2 tane büyücüyle alamamış. Buna da bakın. Şu adam almazsa zaten intihar ederdim. Bakın köyüne bakın bir de. Köy binası 7. Askerlerin seviyesine bakın. Ejderi açık. Sen beni nereden buldun? Geçtiğim düzenlerin yani üçünden. Bakın şunu izleteyim. O düzende değildim galiba. Aynen o düzende değildim. 6. seviye yeni geçtiğim için. Bu arada arkadaşlar gölge haramları klanlara gelin. Hepinizi bekliyorum. Hava savunması filan bunların hepsini aldım. Şimdi ben topun birisini basacağım. Ama önce yükseltmediğim bir şey varmış. 700.000 buna lazım. Şimdi şunların da çıkmasını bekliyorum. Bit lan yeter. Allah'ım yarabbim. Hadi bir savaş yapalım, öyle basayım topu da. Aha, çok güzel bir köy. Şimdi hava savunmasını yok ettikten sonra benim bebeğimi basacağım. Hava savunması yok ettikten sonra basacağım bebeği. Pat! Bebek diye yürüyecek. Bu arada SS alacağım. SS'i almayı da Mobizen'den alacağım. <laughs> Mobizen'den alırım SS'ini. Şöyle alınıyordu galiba ya SS. Yok olmadı. Durun.
Yok lan, ses alamıyorum. Alamıyorum dedi. Abi alamıyorum ses. Neyse boş ver. Ekran görüntüsü yani ses oluyor. Hadi kardeşim benim. Dın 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 dın. Hadi güzel bir köy. Hadi. Oh çok güzel. O harika bir köy. Ben bu köye var ya. Saldırsam mı lan? Ah duvarları çok düşük sadece bunun. Ben bunu 120 tane okçuyla bok alırım. Tövbe. Devim olsaydı saldırırdım bir tane. Aa! Sıçtım ağzına çocuklar. Şimdi bunu attık. İkisi de gördü şerefsizlerin. Bunu attığımda görüyor mu havan? Buraya attığımda görüyor mu? Görüyor. O zaman şöyle atıyorum. Havan atma, sakın atma havan. Havan gebere sıcak. Mesaj geldi. Böyle tok tok. Çok güzel ganimet kopardım. 44 tane okçuyu da oradan atacağım. Hadi. Çok temiz, çok nikahın temiz abicim. İnşallah sevdiğin adamla evlenirsin. Belki de kızsın, onun için öyle dedim. Çüş çüş. Lan hepsi kışlaya mı gitti? Neyse kaybet kopayı gitsin. Ben ders demiyorum ama bütün altınlarını aldım. Yes bitch. Ananı. Bu arada klan savaşında da varım ve ben sıçarım ya. Aa dur, stop stop stop. Böyle 9 3 tane sonra okçu. Tamam. Şu yavru ejderhanın şimdi şeyine bakacağım. Tövbe tövbe. Bebek ejderha. Saniye başına hasarı 75. İsabet puanı 1200, yani 1200 canı var. Kolay kolay ölmüyor. Eğitim maliyeti 15.000 iksir. Ben buna 15.000 iksir verdim. Her şeye saldırır bu herif. Hasar türü alan tesiri yapıyor. Yani alan hasarı yapıyor. Mesela iki tanesine birden Walker gibi. Hedefler kara ve hava. Her şeye vurur bu. Barınma alanı 10. Bayağı fazla. Kalanına bonus hasar 2. Yani fazladan 2 hasar veriyor. Mesela 1000 mi ganimet var, onun 2000 yapıyor. Eğitim süresi 10 dakika. Bayağı o da uzun yani. Barınma alanında eğitim süresi aynı. Şimdi açıklaması. Bu uçan yavru diğer hava birimlerinin yanında utangaç davransa da yalnızken ortalığı kasıp kavurur. Yani yalnızken sinirleniyor böyle. Sinirleniyor, hasarı 2 katına çıkıyor.
Harekete geçmiş ejder hava birimlerinin etrafında olmayan bebek ejderhalar bonus hasar ve saldırı hızını kazanır. Saldırı hızı da yani sinirlenince bayağı bir hızlanıyor yani hız büyüsü atıyormuş gibi oluyor. Şunları da daha yeni geçtiğim için şimdi ben bir şey yapacağım. Oo, 360 bin, what the fuck, hemen yükseltirim abi, aman abi. Kaç x x'i? Dit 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 dit. Arkadaşlar bu askerler olsun. Hatta bebek ejderha tek başına böyle bok denerim. Askerleri olsun, ben bir de SS almayı şöyle dur bir deneyeyim bir daha. Dur. Anam. Alamıyorum. Yok, ben böyle alırım SS'imi. Dur. Bilgi. Ekran görüntüsünü ben böyle alırım. Da böyle alırım. Attım bakın. İki tane. Dal kabuk. Al sana dal kabuk. Ben hemen şunu eğitim arkadaşlar, ben döneceğim askerler olsun, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir savaş bulalım. Şöyle. Burada arkadaşlar benim introlarım kayıp. Kayıp. Kayıp ne be? Kayıp. Benim intromun videosunu bulan varsa lütfen yazsın intro yani. Ya da bana intro yapar mısınız? Öyle diyeyim. Intro yapar mısınız? Intro yapacak olanlar alta yazsın. Bu arada benim Clash Royale diye bir kanalım var. O kanala da abone olmayı unutmayın. Clash Royale yok, Clash Royale Clans diye bir kanal. Sadece Clash videolar çekeceğim. Clash Royale, Clash of Clans videoları Supercell. Benim bir de Hay Day vardı. Onu hiç çekmem yani. Hiç sevmem ben oyunu. Şöyle bir yatayım da sesleri çok çok şimdi. Evet. Hadi güzel bir köy. Hadi hava savunması düşük bir köy. Hava savunması düşük. Hava savunması dışarıda. Vurdular dışarıda sayın seyirciler. Ama what the fuck are you doing?
Hadi abi. Yes bitch, yes bitch ama olmaz üçüncü seviye ve birinci seviyede buldum bir tane ama dur saldırıyorum. İşte klan ya gel gel. Şöyle attık. Hemen arkasına bunları açıyorum. Ve yolluyorum şimdi. Ve hadi ve yolla gelsin bebek ejderha. İşte sinirlendi. Sinirlendi. Harikalar ötesi bebek ejderha. Yavru ejderha, bebek ejderha. İşte bu savaşta full onu izleyeceğiz. Hayır. What the fuck? Hayır. Hayır, vurmayın bebek ejderhama. O benim bebeğim, benim canım, benim severim. Ben aşığım. Aşkım benim aşkım. Neyse tamam, çıktı şeyde. Bebek ejderhaya bak be, sinirlendi işte arkadaşlar. Bu sinirlenmiş. Yani tek başına olduğu için sinirleniyor. Tek başına kalınca sinirleniyor. Aynı Clash Royale'deki gibi. Bakar mısın şuna ya? Gücü kulesi buna da bilmiyorum. Evet, onu izliyoruz. Dur abi, şöyle bir SS alayım. Çok güzel. O iki tane hem de. Double kill. Ve aldık bebek ejderhayı. Harika bir savaş oldu arkadaşlar. Ben çok sevdim. Oh yeah man. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Benim öldüğüm yerde savaş yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve bay bay.